Sasımlar geldi diyor amına koyayım.
Ananı sikerim, niye sağa dönüyor?
Kanka teknik hata ya vallahi.
Ya öldür şahısımları. Adamın atını öldür.
<laughs> Ananı sikeyim, yakaladım.
Öldür ibneleri.
Ananı.
Sen kimsin? Emir'sin, tamam. Tamam kalmadı artık. Ama polis geliyor. Polis geliyor. Kaç kaç, bin bin ata bin kaç. Yukarı daha doğru çık. Polis geliyor. Polisler üstümde arama.
Ne yapıyorsun?
Kanka attan düştüm de kusura bakmayın ya. Tayyip attan düşme.
Polisler ya da gel polisleri öldür kendini. Aranma gitsin kanka.
Rahatı çekerlerse.
Öldüm lan.
Aranma gitsin kanka. Aranıyor şu an zaten.
Beni kaldırın ya. Neyse dur.
Öyle kanka.
Doğru.
Böyle hile mi
Kanka atı öldürdün ya biraz. <laughs>
Emir atını kaldır amına koyayım. Ne oluyor?
Aptal orospu çocuğu.
Kardeşim bundan sonra bu mahallenin süpermeni benim ulan.
Alayım ben de hile. Ben atını
Hile kodu mu yazdım ben bunu? <laughs>
<laughs> Atını kaldır. Atını revive et. Ben edeyim edebilirsin. Atın öldü kanka, ne çağırıyor?
O at benim değil ki.
Değil mi? Ha iyi.
Yok.
Ya atını ne yapıyorsun?
Ya. Sikeyim kanka. Oğlum ne oluyor lan?
Nasıl oldu bu?
Kanka bilmiyorum.
Free hep 200 level adam falan var. Onlar hile değil herhalde.
Değil mi?
Olabilir gerçi, bilemezsin de.
Belki olabilirler.
İnsan burnu 1 trilyon farklı kokuyu ayırt edebiliyor. Vay amına koyayım.
Siktir lan ya.
Aztekler kakao çekirdeklerini para olarak kullanıyordu.
Aptallar amına.
Napolyon bir tavşan ordusuna kaçtı.
<laughs> Ne diyorsun sen?
İyi.
Adamlar otak kurmuş kanka buraya. <laughs> Dur. He's so poor mate. Can you help please? <laughs> Üstü bakın bok bok içinde amına. <laughs> Dur la, vermedi hala, niye vermiyor bu? Yes, aha davet etti. Dur bakayım ne yapacak. Of, karnım ağrıdı gülmekten amına. Dur bekle bakalım, verir belki, işiyor falandır ama. Can you give some chest or something for him? Dur bakayım. <laughs> Lan atını besliyor lan kadın. Bu kadın fukarası. <laughs> Ata bak bok içinde. Aç kalmış at bak, eti büzüşmüş etini ya. Şuna bak ya, ne hale gelmiş. At el sallıyor.
Thank you mom.
Atını yıkıyor. Look at him. He break the horse on fire, man. Look at this type. Look at this fire brush. Amına kodum fukarası.
Aynen eyvallah. Wanna fish? Çek baba. Çek çek çek. Ciğerim. Falan böyle bir şey var işte. Abi ben hala bundan alayım.
Senin kaç şeyin var, paran var?
Benim 15-16 binim var. 157'de altınım var ve şundan hala alabiliyorum lan. Vay amına. Aç şu sandığı tekrar bakayım.
Açılmıyor ki. Aha! Açılıyor lan!
Açılıyor da içi dolu mu?
Ha.
İşte işte want the one I want so much the so more de bir şey de ama.
Kanka nasıl chat basılıyor ki bilmiyorum.
<laughs> Neye bas? Konuş ama neye bas?
Hani oğlum ses gelmiyor ki.
Konuş oğlum, ay konuşmadıkça bir şey gelmez. Konuşunca ses gelir.
Sen söyle oğlum, benim chat açık değil herhalde.
Dur.
Aa, balık ölmez anne, bir şey olmaz.
Al bak koydu koydu. Git al çabuk al çabuk al. Git al git al git al ya. Git al sen al sen al sen al sen al. Aferin lan Tayfun. <laughs> Kızı yumrukladın lan, helal olsun sana.
Amına boş sandık koymuş ya.
<laughs> Hayır oğlum boş değil. Manyak. Chest is empty mate. It's empty mate. It's empty. Hop adam kayboldu hop. Tralalero tralala oldu bak kanka. Kaç altın oldu?
Ay amına koyayım.
Yüzü geçti mi?
Gitti mi adam? Aha! Oo, verecek, bir daha verecek.
Nereden anladın?
Tamam oğlum işte aynısı oldu amına koyayım.
Banlandık oğlum, ne alaka?
Nasıl yahu?
Şaka ya. Oğuz mu yine acaba? Aynen aynen. Başka yere ışınladı.
Ha öyle yapacak.
İnşallah verir. Adam lan bu adam adam. Ayşe Gürel'e bile veriyorum. Bize ben vermeyecek oğlum. Ayşe Gürel. Harbi Ayşe Gürel ne işi var burada? Yaklaş yanına yaklaş yaklaş. Paşam ya paşam ya geldi ya. Aa adam ya adam geldi adam. Öpücük at öpücük at öpücük at. Boş durma.
Öpücük nasıl atıyoruz?
Bilmiyorum. At bir şeyler abi. <laughs> Doğal ol kanka. Oy bak kıskanı kur yapıyor tayfa. Lan! <laughs> Oo baba koymuş ya.
Bir dakika dur, ben açayım ben açayım.
Baba ya. Aç aç.
Hı.
Adam adam amına koyayım adam. Aa bana bırakıyor.
Enayi enayi ya enayi.
Ha öpücük atıp alacak mı?
Teşekkür ediyorum. Sen öküz gibi olduğun için, sen Mersinli olduğun için kanka. <laughs> Patavatsız ya. Direkt saldırdı.
Alperen Bongo chat.
<laughs> Bongo. Alperen bongo çek.
Ben oyunu bilmiyorum kanka şimdi o yüzden.
Alperen biliyorum.
Hakim değilim yani öyle o kadar.
Ha yoksa. Ha tamam. Bak olacak. <laughs> Lan baba. Jetler baba. 200 altın.
Fishing challenge diyor lan. Siktir et.
20 bin altın. 200 altın 20 bin altın. 200 altın 20 bin altın. Kim geliyor lan? Biri mi geliyor? 207 altın, 209 altın. 1,5 altın var lan. Oha. Abi bitti. Tamam şimdi hepinizin aldı. <laughs> Çatışma başlasın oğlum. Alo. Ne oldu abi? Silahtaki lavuğun silaha bak. Bak balık ister misin? Balık tutayım mı sana balık? Balık ister misin? Bak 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 al sana.
All right, I'm just going to say it. Now, I know you've got your fingers in a few other pies now, and that's fine.
Hadi çıkak ya başka sunucuya. Gir bir başka sunucuya.
Just don't forget to make time for our business, too.
<laughs> Online. Free up. Tamam hadi gel. <laughs> Tertemiz, tertemiz. 200 altın. Tertemiz kanka, tertemiz. Mutlu musun kral?
183 altınım var.
Mutlu musun kral?
Mutluyum kral.
Kaç altının vardı en başta?
Sonunda.
10 altın. Bu oyunun başında kaç altının vardı?
Aha. Son öpücük atsın gitsin. Hadi bakalım. Adamın dibi amına koy.
Gelmiş bulunmakta.
Gel sen de servere, sen de al.
Tayfun.
Tayfun kanka, Tayfun gelmiş kanka, haberim yok benim. Tayfun buraya gelmiş. Şu an dibime öyle bir koştu ki. Sandıkları bir aldı. Ses de yok ha. Burada ama.
Geldim.
Sesi soluğu. <laughs> Kanka Tayfun Tayfun diye bağırıyorum, tamam mı?
<laughs> Kanka.
Yanımdan bir şey koşarak geldi bir anda. <laughs> Haberim yok yani. <laughs>
Kanka selam bile vermedim millete. Kim dağıttı bu altını?
Selam bile vermiyor.
Evet abi kayıt.
İvan davet etti beni.
İvan mı? Oy adam ya adam.
He.
İban şekli kuzi.
İvan ya aynen İvan yaptı, aldık.
İvan şekli.
Bak sandıklar gitmesin diye başında atı şey yapıyorum bir
Emirhan abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin abi.
saattir.
Hoş bulduk abi.
L'ye basayım bakayım pozu hala var mı lavuğun?
Bir yemek
Yokmuş. Emirhan sen de gel lan alırsın. Burada zaten.
geleceğim.
Kaç altın oldu lan? 230 falan olmuştur.
Ha 226. Diğerini aldım mı ben?
Tamam yeterli artar artık. Aldın aldın aç gözünü. <laughs>
Nasıl aldım ya?
Aldın aldın. Nasıl aldım ya? Almamışımdır. Bir daha alayım.
Bakayım. Var var orada var duvarın orada.
Deniz üstü köpürür.
Köpürür. Ey yanım inanay.
Ey canım. Niganay niga niganay. Hayya da big sen big black car. Hey.
Almışım ya of ya.
Ya gözün doysun. Orospu. Ne kadar paran oldu?
238.
Paran paran.
Ha 20 bin. Ananı.
Oldu.
Vurma lan.
Bir ya. Ha.
Aktif aldık.
Defensive enabled. Join game. Tamam katılıyorum kanka. Fotoğrafım çekildi.
Bık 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 bık.
Aha geldim. De oğlum burada ne yapıyorsunuz ama?
Gel gel gel. Adamın pozu burada.
Oo
Var mı?
alabiliyorum.
Aa vallahi alabiliyor. <laughs> Peki Tayfun alabilecek mi?
Dun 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 dun.
Asıl önemli soru o.
Eğer ben alabiliyorsam artık sonsuz bir bug keşfetmiş olduk.
O sandık kaybolmazsa
Keşfetmiş olmayız da.
Ananı sikeyim. Hadi.
Sandık var da alabiliyor mu?
Aha.
Oh!
Aa!
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim.
Kanka.
Emir bir çık gel kanka ya.
Kanka ne oldu ya?
Emir sen bir tur çık gel kanka.
Ne oldu ya? Bir şey büyük gelme. Serverden düştüm. Ne oldu acaba ya? Allah Allah. Görün Allah'ın hikmeti işte.
Bir de çift sandık var. Ben diğerinden de alabileceğim şimdi.
Evet.
Evet.
Sonsuz para oldu abi. Ne banyemi
Ben yemeyiz abi. Sandık var alıyoruz kardeş, hayırdır.
Kanka gitti yere kadar. Amına banyene kadar.
Bir 400 altın yapsak yeter. Ne olacak ki?
al al bitmiyor ama.
Bir de bir buçuk bir buçuk geliyor ha.
Emirhan çekil lan amına koyayım.
1-2 geldi ya.
<laughs>
<laughs> Nere? Ha bitti.
Sandıklardan ayrılmayın. Sandıkları terk etmeyin.
Lan niye kapattın?
Sandıkları terk etmeyin lütfen. Sandıkları terk etmeyin.
Sandıkları koruyoruz.
Öyle oraya var ya Titan gelse öldürün abi. <laughs> Yapın ama.
<laughs>
Çünkü bana olan size de döner bak. Ben sizin için beklerim. Kahpeli gitmeyin.
Alt F10 çektim abi bu anı kayıt etmek için. Sonsuz bak. Da kanka böyle 1 1 1 bu ne amına koyayım ya. Çok yavaş.
Gerçekçi abi ya çok iyi.
Gerçekçiye bak. Aynı şeyi alıyorsun cebine atıyorsun sürekli gerçekçilik baya baya.
<laughs>
Baya <laughs> gerçekçi bu arada.
Oo güneş doğdu bak güneşe bak.
Yamulacak lan. Hadi bismillah. Oğlum sandıkları kapatmayın.
Gel gel.
Vallahi vallahi vallahi.
<laughs> Baba geliyor baba. <laughs> Bir dakika. Hemen online.
Tayfun biz bir.
Ay. <laughs>
<laughs>
Olmaz olur mu?
Aa açık kapalı gözüküyor ama alıyorum.
Evet, bug'a giriyor. Anne, bugün gidip bir dondur.
Ne?
Kaç altınınız var beyler?
303.
303.
166.
166. Bu kıyafetler falan çok pahalı mı? Benim 300 altınım var şu an mesela.
Pahalı değil de altın sıkıntı biraz. 20-30 bazılarına 90 istiyor şeyler.
Neyse bir atımı güzelce alayım da bir tane. Yeter o bana. Kızıl kestane Arap atı. Bakacağım her yere.
Kanka zaten atlar maksimum 45 altın falan.
Harbi mi?
Ha.
Naturalist işinin atları da güzeldi herhalde.
Naturalist işinin derken.
O, onu altınla alamıyorsun.
Oğlum biz onları oynayalım artık bak daha biz oyunun daha %1'ine gelmedik ha. Bomboş takılıyoruz bak.
Alırız naturalisti.
Biraz altın kasayım ben. Müsaade edin şöyle 500-500 bir şey yapayım ya.
Evet sen yap. Sen yap.
Benim de yok ama 178.
Benim 300 altın var da daha at alacağım, kıyafet alacağım.
Ama şimdi şöyle. Sen almışsın her şeyi. Bundan bu lavukta hiçbir şey yok.
Evet, aynen.
Kıyafet şimdilik bir tane set yap yeter. Oğlum geldim hala dolduruyorsunuz siz. Allah gözünüzü doyursun.
Tamam bir dakika hemen online. Free roam. Ne çok iyi bulduk ha bunu. Uncharted gibi böyle iz sürüp altın topluyorsun mesela. Külçe 5 tane külçe, 3 tane külçe falan veriyor.
Ha.
Köşeyi kırıyorsun. Her biri 500 zaten külçenin işte.
Tayfun senin cesedinden de 88 altın aldım kanka.
Nasıl ya?
Eyvallah. 0.88.
Benden altın gidiyor mu?
Yok lan manyak mısın? Ölmüş adamın cesedinden aldım.
Neyse ben toplamaya devam.
Emirhan da gelsin de şey yapayım. Çıkayım hemen. Emirhan geliyor mu?
Evet.
Tamam. Silahları bir altın mı kaplasam ya ne yapsam ama güzel duruyor, kahverengi altın karışık yaptım ya. Böyle de güzel.
Silahların mesela Bounty Hunter'ın revolver'ı var kostümü. O güzel. Ama onlar işte görevli. Meslek.
Bu altın kutu gibi bir şey lan. İçinden aldın. Altın da değil.
Ha değil mi?
Selamun aleyküm.
Az.
Deniz üstü köpük.
Emirhan, Emirhan sen gel buradan al.
Bek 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 mikrofonda ben kayboldum.
Mantık. Zamandan tasarruf.
Zamandan tasarruf. 31K altın. Ne oluyor lan?
K altın.
Kanka oyun bug kullandığımız için herhalde bizi cezalandıracak şimdi. Yıldırım düşecek kafamıza.
<laughs> Oha.
<laughs>
Evet aldın mı? Tam dediğinde yıldırım düştü.
Kanka bitti ya.
Hiç.
Kanka yıldırım yavaş yavaş yaklaşıyor ha. Her şey sunucusu. Kesin altını falan geri atacak muhtemelen.
Lan bağlanmamış mı? Ya tutmaz manyak mısın? Her bir aldığın parada transmission oluyor. Sen kafanı yorma.
Online'ı zaten adamlar ilgilenmiyor bile. Ban yemeyiz.
He oğlum ilgilenmiyor ki.
O yüzden herkes hile yapıyor.
Ama sen yine de yapma boş ver. Böyle daha iyi çünkü.
Yok yapacağım kanka.
Yapma kanka. Sonra bak görüyorsun böyle Bugatti'yi 1000 kilometre yukarı havaya kaldırıyorlar. Yapıyorlar işte kanka aman aman. Yapma sen yine. <laughs> Oğlum az önce biri köpek yağdırdı başıma.
<laughs>
<laughs> Kanka, kayda aldım. Ulan ne kadar aldım.
Kanka
Valentine'ın içinde kurt köpekleri var.
bir anda Alperen'in kafasına uçak attığımız zamanlar ya denk geldi ya.
Köpeğe.
Tamam onu ben yapıyordum ya. Bir de ben yapıyordum. Utanmadan söylüyordum ben yapmadım. Artık yokmuş ya.
Siz hile mi kullandınız?
Sen nasıl uçuyorsun?
Bir ara GTA 5'te yapıyorduk biz. Mod menü kullanıyorduk. GTA 5 dağıtıldığı sıralar işte hilenin tam böyle aktif olduğu zaman.
Ama seçkin hesaplar ban yemedi. Ve bugüne kadar ulaştı. Lanet olsun.
Selam. Boş mu bu?
Boş lan. Aa yo.
A- Oğlum ben de boş.
Bende de boş. Galiba sonunu getirdik kanka.
Durun bakayım bir.
<laughs>
Dibini kazdık amına koyayım.
Dur bir dakika, ben de geleyim mi? Dur bekle, geliyorum.
Tamam. Hadi gidelim abi. Atım nerede?
Lan beni bekle, ayıp ediyorsun bak ya.
Amına. Ha tamam. Aha!
Lavuğa bak ya.
Kendi cesedimden şey yapıyorum lan. Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Kanka onu at ya ben senin.
Mm-hmm.
Bir tane mi alabiliyorum?
Evet o bir tane. O şey zaten ya. İçinde bir sürü var herhalde. 30 tane veriyor ya. Ha yo.
5x dedi ama.
O zaten
You need some outdoor supplies? I got you covered.
Oğlum bir tane bir tane alabiliyormuşum. Bu ne amına koyayım? Sikim gibi iş.
ama o yem de onu bir sürü kullanabiliyorsun. Hemen bitmiyor yani.
Neyse bununla vakit kaybetmeyek.
Saat
All right.
Tabii ki de alacağız Emirhan ya. Öyle soru mu olur amına? Bunu şey vermişti. Bir tane Kızılderili abi vermişti bunu bize.
envanterden açıp bakabiliyorsun.
Bu hikayede.
Ha,
Nice.
ah be.
Aha! Bir dakika ya. Can.
Diriltici değil ama.
He bu Can 2 tamam. Bunu niye alıyoruz ki o zaman yani? Neyse.
Her zaman cam 2 basmaya gerek yok. Ben yolda giderken mesela hız 1 basıyorum.
You like the look of that one, huh?
Hangisi at diriltici ya? Ha! Bu mu?
Evet.
Değil herhalde bu ya.
O
If your horse needs anything, I have good supplies.
Injury and Moderatory Restoration Health. Aldık bakalım. 19 tane. Normal oyunda 3 tane alıyorduk. Ve altın rengindeydi. Burada niye böyle?
Got a good amount of veterinary supplies.
bence o da değil ya. Çıkar karşımıza.
Enjoy.
Bu olabilir mi? Ha şurada yazıyormuş.
Hayır.
Stamina şey diyor. Bu stamina 2 diyor. Neyse dur bakalım. Diğer sayfada çıkar belki. Kanka benim el bile atın şeyi gibi amına koyayım. Niye böyle?
<laughs>
Tam fakirlik yansımış.
Good doing business with you.
Derime yansımış amına koyayım.
Eldiven al kendine.
Şapkanın rengiyle uymuyor ama.
Enjoy.
Şapkanın rengini değişirsin.
Ya onu değişirim. Bu olabilir mi?
Yok ya.
Şapkayı değiştirelim kanka. Şapka geride miydi?
Direkt ESC'den. Ha.
Nerede benim şapkam? Ayı şapkam.
Bak aynaya görürsün.
Ha? Gel bakayım sen.
I sell out of that pretty fast.
Uzaktan bir bak bakayım.
Yapıştır amına koyayım. Beyazlara büründük sikerler.
That's a fine item right there.
Kanka çok gold harcadım. Çık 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 buradan, çık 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 çık.
Kaçtı ki?
Ne bileyim amına koyayım, hatırlamıyorum ki.
Alacak bir şey zaten bu kadar. Başka ne alacaksın? Silahları şey yapacaksın işte.
I'll let you look around some more.
Evet, silahlara gideceğiz şimdi, gel.
Come back again.
Evet.
Ne oluyor lan?
Bir 40 dakika sonra
Uy, atıma bak, atıma atıma. Nasıl parlıyor?
<laughs> parlıyor lan.
Lan bunu kim koydu amına? Nasıl yapıyordu? Good boy. Get down boy. Smoke it in front of Density Spy. Oğlum saygısızlık lan ha.
Gel silah burada.
Oğlum çok güzel oldu lan. Ananı sikim, ben de zenginim.
<laughs> Fakir amına. Ya yemin ederim altına sıçayım senin ben.
Senin yüzünden al.
Ne demek benim yüzümden amına. Lavuk geldi öldürdü bizi. Ölseydik var ya ne gülerdim ha valla.
Evet, Tayfun gerçekten hepsi beklemiş.
Shit!
Helal olsun.
Helal olsun. Tayfun'a Tayfun'um aktı. Mikrofonu da açık konuşayım ya var.
Mik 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 mik.
Oh, dear. That's the old bastard up.
Ne? İşte bunu bu yüzden sevmiyorum kanka. Barı çok düşük.
Hey there.
Let me go.
So you got him? Good. Real good.
Look.
Put him up on my horse there.
I didn't do nothing.
There's the money I promised you.
Şunun şapkasını çalak ya.
It's nice seeing you again, buddy.
Name your price.
Benim şapkam düşmüş ama.
Gonna be even nicer watching you
I've got money.
Göte bak adamın dona bak.
die.
I've got a lot of money. Just name your price and I'll make you rich.
Oh, do be quiet. Come on, boy. See you later.
See you later bro.
Bu nasıl hikaye amına koyayım? Bu hikaye değil ki. Bir yeri falan basmayacağız mı oğlum?
Ya işte ya.
Sadece adam kaçırıyoruz, getiriyoruz.
Vardır illa ki ileride.
He ya. Sabahtandır bounty hunter'lık yapıyoruz. Böyle değildi görevleri bunların.
Böyleydi.
Hatırlıyorum, daha iyi efsane şeyler vardı. Her bokta birine kaçırırız. Öldürelim, yolumuza bakalım. Bu ne dert ama. <laughs>
Ya haritadaki sarı görevler işte. Ama bize sarı görev kalmadı.
Ben bir tip değiştireyim. Müsaade edin ya. Veya bensiz bir görev girin. Ben o sıra yaparım.
Belki ben de değiştiririm.
Amınızı sikeyim.
Ne yaptık ya?
Oha.
Bu kim oldu? Hey hey.
6 tane aldık.
<laughs>